Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu ülke hepimizin ülkesi. Biz ne kadar yaşamayı hak ediyorsak, bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi inanmayanlar da elbette yaşamayı ve her türlü imkandan faydalanmayı hak ediyorlar. Ancak bunu yaparken hiç kimseye iftira atmamalılar. Değil mi canlarım? Hiç kimseye hakaret etmemeliler. Ben her ne kadar Cumhurbaşkanı'na hakaretten halen yargılanıyorsam da konuşmalarımın hiçbirisinde hangi sözcüğün, hangi kelimenin hakaret içerdiği bugüne kadar bir kere bile söylenmedi. Yani aslında eleştirilerimi hakaret gibi aldılar. Bugün internet dünyasında ya da Twitter'da adı Hilal Kaplan, yani ona isterseniz dişi Hulki Cevizoğlu da diyebilirsiniz. Hulki Cevizoğlu'nun başörtülüsü. Evet canlarım. Hayır, hakaret etmedim. Hakaret etmedim. Ama elbette ona normalin dışında bir hitabetle eleştiri yönelttim. Neden? Yalan söylüyordu onun için. Evet. Yalan söylüyordu. Cumhuriyet Halk Parti'nin kentsel dönüşüm planlarına karşı çıktığı için kırk bin canımızı kaybettiğimizi iddia edecek kadar büyük yalan söylüyordu. C H P'yi savunmak bana mı düştü? Yok, hayır. Böyle olaylarda ben mağdur olarak gördüğüm kurum ya da kişinin yanında yer alırım. yirmi sekiz Şubat sürecinde ben bu Hilal Kaplan gibilerin yanında yer almıştım. Neden? Mağdurdular. Niye mağdurdular? E, üniversiteye gideceklerdi. Başları örtülü olduğu için bazı kökten laikli, laikçi rektörler, kürsü başkanları, profesörler, doçentler Hilal gibi başı örtülü kızlarımızı üniversiteye sokmuyorlardı. Bu benim kabul edebileceğim bir şey değildi. Hilal gibi düşünmüyorum. Hilal gibi yaşamıyorum. Onlarla inanç benzerliğim de yok. Ama onlar ayrı şeyler. Demokratik laik sosyal hukuk devletinde başörtüsü laikliği yıkacak kadar tehlikeli bir şey ise zaten o ülkede laisizm yok demektir. Ama bir insanın inandığı gibi yaşamasına, inandığı gibi giyinmesine engel olursanız, buna yasak getirirseniz ülkenizdeki demokrasiyi de öldürürsünüz. Ben o nedenle o süreçte Hilal Kaplan gibilerin yanında durdum.
Pişman mıyım? Bugün aynı acıyı yaşarlarsa yine yanlarında dururum. O başı örtülü kızlarımızı demokrasiye inandıklarına inandığım için korudum. Bugün hala çoğu orta yaşlı hanımefendi haline geldiler. Çoğuna saygı duyuyorum. Onların inandıkları gibi yaşadıkları konusunda hiç şüphem yok. Hiçbir zaman başörtülerini ya da din, dini inançlarını para kazanmak, mevki kazanmak için kullanmadılar. İktidarın yanında yer almak için, iktidardan nemalanmak için kullanmadılar. Pek çoğu da iktidardan nemalanmak için kullandılar. Halime Köçekçe mi var bir, bir tane? Ay, bir de o var. Mesela bu da bir, o da bir başka Hilal Kaplan, o da bir başka Hulki Cevizoğlu. Bunlar zamanında Fethullah Gülen'e ve Gülen cemaatine öz, övgüler düzen kişilerdi. Şimdi bunlar bana sen FETÖ'cüleri savunuyorsun, FETÖ'cüleri aklıyorsun diye saldırıyorlar. Bunlardan biri işte bu Hilal Kaplan. Önce Hilal Kaplan'ın daha önce adı Gülen cemaati ya da Hizmet Hareketi olan o inanç grubu ile ilgili attığı bir tweet'i paylaşayım sizlerle. Buyurunuz efendim. O günlerde cemaat için ülkenin başına gelen en iyi şeylerden biri diyen bu canlı son beş altı yıldır zannediyorum ya da belki yedi yıldır, neyse işte on beş Temmuz'dan sonra aynı cemaatin başı örtülü, tertemiz, pırıl pırıl, hiçbir suça bulaşmamış. Kusur olabilir. İnanmak kusur ise Gülen cemaatinin yöneticilerine inanmışlar. Onların ya iyi birer Müslüman olduğu konusunda ikna olmuş ya da ikna edilmişler. Ve o insanlar o aynı Hilal Kaplan gibi başı örtülü sevgili kız kardeşlerimizin çoğu ya cezaevinde ya da işlerinden kovuldular ya da baskı altındalar. Ve Hilal Kaplan o bir zamanlar ülkemin başına gelen en iyi şeylerden biri dediği o hanımefendilere bugün terörist diyor. Ben onları koruyorum. Savunmuyorum. Birisini suçlu ise savunursunuz. O da avukatların işi, benim işim değil. Ama ben herkesi, mağdur olan herkesi koruyabilirim. Bu da benim en temel hak ve özgürlüklerimden biri. İster FETÖ'cü desinler, ister METÖ'cü desinler, ne derlerse desinler kardeşim. Umurumda bile değil. K H K ile işlerinden atılmış, cezaevinde yatan o on binlere sahip çıkmaya devam edeceğim. Onları korumaya devam edeceğim. Başıma ne gelirse gelsin. Başıma gelecek olan ne? Zalimin zulmüne karşı çıktığım için bana zulmetmeleri. Zulmederlerse etsinler. Ya ölümlü bir dünyada yaşıyoruz ya. Bugün varız, yarın yokuz. Bana zulmedenler bu dünyaya kazık mı çakacaklar? Oradaki o on binlerce K Y K'lıya zulmedenler dünyaya kazık mı çakacaklar? Ki hepsi inançlıyız diyorlar. Aa biz çok iyi birer Müslümanız diyorlar. Günde beş kere, yok namaz kıldıklarını bilmiyorum ama yalan söylediklerini biliyorum. E İslamiyet'in en büyük günahlarından biri yalan. Başka hırsızlık. Başka birilerinin ırzına tasallut etmek, taciz etmek, iftira atmak birilerine, dedikodu yapmak. İşte bunlar, bu Hilal Kaplan, Halime Köçekçi mi, ne soy ismini tam bilmiyorum, aklımda kalmıyor, gibiler, Hulki Cevizoğlu gibiler. Bunlar nerede iktidar, nerede servet, nerede para, oraya dönen ayçiçekleri. E ayçiçekleri hiç olmasa güneşe dönüyor. Bunlar güneşe de dönmüyor, bunlar karanlığa dönüyor. Çünkü para karanlıkta. Neden? E çünkü para kirlidir aslında. Her para değil. Ama devletin sırtından kazanılan, fakir fukaranın sırtından kazanılan her para kirli paradır. O paradan pay alanlar da kirli insanlardır canlarım benim. Evet. Bana diyor ki senin için Emin Çölaşan diyor, şunu şunu yazdı. E yazdı. Tabii yazdı. İyi de yazdı. İyi yaptı. Ya ben pırıl pırıl bir insan olduğumu bir gün bile söylemedim. Emin Çölaşan onu bin dokuz yüz doksan yedi senesinde bu Hilal gibilerin başörtülerini koruduğum için yazdı bana. Kızdılar. E onlar o dönemin kökten laikçileriydiler. Yani yirmi sekiz Şubat'ta kızlarımıza, başörtülü kızlarımıza baskı yapan askerlerle ve üniversite hocalarıyla birlikte hareket ediyorlardı. Ben ise onlara karşı duruyordum. E gazetecilikte var bu. Oluyor bunlar. Biz Emin Çölaşan'la aynı medya grubunda çalışıyoruz. Çok da iyi iki dostuz biz. Emin Çölaşan'ın benle ilgili yazdığı yazı yirmi sekiz Şubat sürecine ait. otuz sene, yaklaşık yirmi yedi sene, yirmi altı sene önceye. Ve ben Emin Çölaşan'ın o yazdıklarını Emin'den önce yazdım. Nerede yazdım? bin dokuz yüz doksan dörtte Günaydın Gazetesi'nde yazdım. üç sene gazetelerde çok okunan bir yazar olduğum halde kimse benim anlattıklarımı, kendimle ilgili anlattıklarımı, kendi günahlarımı anlattıklarım o kitabımdan ve Günaydın'daki yazılarımdan söz etmedi üç sene. Ne zaman ki ben bu Hilal gibilerin başörtülerini korumaya başladım, o zaman çıkardılar. E olabilir.
Hiç sakıncası yok benim, benim için. Ben diyorum, yahu ben Dündar Kılıç'ın eski ortağı olduğumu kitaplarında, gazetedeki köşelerinde yazan birisiyim. İnsan utanacağı bir şeyi yazar mı? Ben bin dokuz yüz seksen bir seksen iki yıllarında Dündar Kılıç'ın kabadayı olduğunu bilmezdim ki. E, mafya değil. Hayır, hiçbir zaman mafya değil. Şükran Kurdakul muydu? Doğan Yurdakul muydu? Rahmetli oldu. Alın kitabını okuyun. Abi isimli kitabını. Dündar düzgün adamdı. Bana göre düzgün adamdı. En azından garibanların yanında solcu, hatta sosyalist bir kabadayıydı. Ama buna rağmen tekrarlıyorum, ben Dündar'la ortak olduğumda Dündar'ı tanımıyordum. Kimi tanıyordum? Dündar'ın ortağı, o dönemlerin en parlak iş insanlarından biri olan Mete Sözügeçen'i Trabzonspor Kulübü'nün de İstanbul temsilcisiydi. Mete Sözügeçen arkadaşımdı. Trabzon'un ama Kırklareli Lisesi'nden arkadaşımdı. Benden dört yaş, beş yaş büyük bir dostumdu. Mete bana dedi ki, Memduh, bir inşaat malzemesi şirketi kurmak istiyoruz. Genel müdürümüz olur musun? Tabii olurum dedim. Dündar Kılıç ve ailesi yüzde kırk dokuz hisse aldı. Mete Sözügeçen ve ailesi yüzde kırk dokuz hisse aldı. Yüzde iki hisseyi de benim adaletime güvendikleri için iki taraf bana verdiler. Tarafsız olacağıma güvendikleri için bana verdiler. Ve ben bunları Günaydın Gazetesi'nde de yazdım. Bu ülkeyi cahiller yönetiyor'da da yazdım. Çillerli yıllarımda da yazdım. Yani bana şimdi sen mafyayla, Dündar Kılıç demiyor, mafya diyor. <laughs> Mafyayla diyor. Ortaklık ettin diyor. Mesela çek senet işi yaptın diyor. Yahu ben anlattım. Nejat Eczacıbaşı merhum beni çok severdi. Ben de kendisini çok sever, çok sayardım. Yaşayanlar herkes biliyor. Bu sevgili Bülent Bey de bilir bu işi. Babasının bana ne kadar değer verdiğini. Kısa dönem askerliğimi yaparken arkamda bıraktığım vekillerim Eczacıbaşı firmasının şefi, bölge satış şefi ve bir tahsilat memuruyla beraber ortak bir iş çevirmişler. Şirketin arkasındaki kaşe benim yönetim kurulu başkanı olduğum şirketin kaşesi. Ama yargılamada yazıyor Memduh Bayraktaroğlu şirket yönetim kurulu üyesi olarak o dönemde diyor, yani atılı suçun işlendiği dönemde ki o günün parasıyla bir milyon, bir milyon lira, o günün parası neydi? yüz, yüz on, yüz on liraydı dolar. Demek ki on bin lira, on bin dolar gibi bir şey. Memduh Bayraktaroğlu'nun kısa dönem Isparta'daki askerlik döneminde olmuştur diye yazıyor. Ama ticarette, hukukta şimdi kalktı bildiğim kadarıyla, kaldırıldı o kanunlarımızdan. Böyle durumlarda şirketin yönetim kurulu başkanı ferasetli bir tacir gibi davranmalı, vekilini tayin ederken de ona göre vekil tayin etmeliydi.
Orada bir milyon liralık senedi bizimkiler, bana savunmaları, kendilerini savunmaları, benim vekillerimin savunmaları, biz bunları kesinlikle müşterilerimizden aldık. Arkasında beş tane ciro vardı. Altıncı ciroyu bulamadılar diye bizim aleyhimizde icra davası açtılar. Bir kuruş borç yok. Bir kuruş borç yok. Avukatları Ali Aydoğ, adını da veriyorum. Ali Aydoğ isimli bir avukatları. Mehmet Büküş ve benim yanımda Önder Bey diye bir arkadaşımız vardı. Cağaloğlu'nda mı, Nuri Osmaniye'de mi, nerede bir ofisinde benden beş yüz bin lira istedi. Evet, beş yüz bin lira istedi. Vermem dedim. Niye vereyim dedim. Sonra da Mükerrem Erdoğan yaşıyor. Allah uzun ömürler versin. Benim avukatımdı. Mükerrem Erdoğan kim? Deniz Gezmiş'in avukatı. Evet. O delikanlının avukatı. Mükerrem Bey mükemmel bir insandır. O da benim avukatımdı. Takip etti etmedi bilmiyorum çünkü bana dediği şuydu. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Sen bu atılı suçun işlendiği dönemde zaten askersin. Kısa dönem askerliğini yapıyorsun. Askerdeyken insanlar ticari suç işleyemezler falan dedi. Neyse sonra rahmetli Necat Eczacıbaşı'na dayanamadım tabii. Yazdım, bildirdim. O da bana harika bir mektup gönderdi. Yeni beni sonra yanına davet etti. Konuştuk. Bana iş teklif etti Adana'da. Çukurova'da, Çukurova Seramik diye bir şirket almışlardı. Sevgilim gitmem ben dedi. Yani bunları ben anlattım daha önce. Emin Çölaşan da oradan aldı. Benim anlattıklarımdan aldı. Sadece ve sadece yargılama dosyasının numarasıyla beraber işte dedi şu kadar, yok senet miktar da yazmadı galiba, bilmiyorum ya. İşte Hilal yayınlıyor. Ya canlarım bakın tekrarlıyorum. Suç da işleyebilirdim. Ya ticaret yapıp da insanların temiz kalabilmeleri Türkiye'de ne yazık ki pek mümkün değil. O zamanlar da öyleydi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Ecevit'in o yetmiş sekiz yetmiş dokuz dönemi ve on iki Eylül dönemleri. Çok acılar çektik. Çok zorluklar çektik. Suç da işleyebilirdim. Ama önemli olan kriminal olmaktır. Emin Çölaşan'ın anlattığı davanın üzerinden tam kırk iki sene geçti. kırk iki sene. Bana bir kişi son kırk iki senede Memduh Bayraktaroğlu basın suçu hariç suç, şu suçu işledi diyebilirse buyursun gelsin. O zaman konuşalım. E o zaman kriminal bir tipim ben demek ki. Var kriminal tipler, kimleri bakan bunların. Sürekli yalan, hırsızlık, üçkağıtçılık, baronluk falan yapıyorlar. Onlar kriminal tipler. Ben kırk iki sene önce askerdeyken üzerime atılı bir suçlamayla Hilal Kaplan hanımefendi değil tabii ki asla. Bana bugün sözüm ona hakaret ediyor. Hadi oradan. Hadi oradan. Para sever şey. Allah Allah. Canlarım ya. Buna, bu konulara aslında inanın hiç girmek istemiyorum. Anlattım ben bunları. Dediğim gibi anlattım. Ve hiçbirisinde kitaplarımın kendimle ilgili yazdığım hiçbir yerde, hiçbir gazetede, hiçbir televizyon konuşmamda ya da YouTube konuşmalarımda ben tertemiz pırıl pırıl bir iş insanı, bir profesyoneldim demedim.
yirmi yedi yaşımda dört yüz on kişinin çalıştığı bir şirketin genel müdürü oldum. Yanlışlarım da oldu. Elbette oldu. Belki de ufak tefek suçlarım da oldu. Açığa çıkmadı. Bakın ne kadar net söylüyorum. Neden? E kara borsa yaptık. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kendi adıma değil, yönettiğim şirket adına kara borsa yaptım. Yapmayan kaç kişiydi? Ha, yapmayan kaç kişiydi? Allah Allah. Ama dediğim gibi o zamanlar Bülent Ecevit başbakandı. Hakkımda bir kere bile kara borsacılık yaptı diye ne bir suçlama oldu ne bir şey. Ben dönemin Ticaret Bakanı Teoman Köprülüler'in ofisine gidip kapıya içeriye zorla kabul ettirmiş birisiyim kendimi. Teoman Bey çok son derecede kibar, nazik bir şekilde beni karşıladı ve o zaman kendisine söyledim. Kara borsayı hortlatacaksınız. Bu fiyat kontrol komitelerini kaldırın, atın. Bırakın fiyatları istediğimiz gibi koyalım. Ne kadar çok kazanırsak önemli olan kestiğimiz faturanın fiyatıdır. Yani yüz liraya sattığımız bir malı biz elli liraya fatura edersek daha mı iyi devlet için? Vergi kaybınızın ne olacağını düşünebiliyor musunuz Teoman Bey demiştim. Ondan yıllar yıllar sonra, herhalde bundan yedi sekiz sene kadar önce Caddebostan, İstanbul'da Caddebostan'da belki, belki on sene geçmiş zaman Caddebostan'da ikimizin de dişçisi sevgili kardeşim Bülent Çıtıroğlu'nun ofisinde buluşmuştuk. Tesadüfen buluştuk. Ben gittiğimde Teoman Bey orada oturuyordu. Ben tabii hemen tanıdım onu. Çok kilo vermişti. Ki bakanken acayip kiloluydu. Hemen gittim. Açtım kollarımı. Sayın Bakanım beni tanıdınız mı dedim. Bak tanıdım tabii dedi. Siz dedi Memduh Bayraktaroğlu'sunuz. Bravo dedim. Ne kadar hafızanız güçlü. E ne olacak dedi, daha siz dedi yakın bir zamana kadar gazeteciydiniz. Tansu Hanım'ın danışmanıydınız değil mi dedi. Ha yok dedim, onu söylemek istemiyorum. Ben dedim yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz senesinde dedim sizin ofisinizi basan o genç genel müdür. Hani dedim fiyat... Ah dedi, hiç aklıma gelmedi dedi. Çok değişmişsiniz falan. Yani şimdi ben ya bunları yaşadım ben. Bunları anlattım. Niçin anlattım? Ders olsun diye anlattım. Bugün de halen anlatıyorum. Müdahale etmeyin diyorum. Denetleyin diyorum. Bakın denetimsizlik neye sebep oldu? Gördünüz mü? Denetimsizlik. Şimdilik kırk bin canımız gitti. Şimdilik. Denetimsizlik yüzünden. Başka müdahale yüzünden. Neye müdahale ettiler? E, neye müdahale etmediler ki? İnsanların inşaatlarına müdahale ettiler. Ruhsat vermeyiz dediler. Bastır parayı dediler. Avantayı aldılar. Sonra ruhsat vermemeleri gereken yere inşaat ruhsatı verdiler. Sonra iskan da verdiler. Elektrik götürdüler, su götürdüler. Ah canlarım benim, ya güzellerim. Yani bu Hilal Kaplan, Hulki Cevizoğlu, Halime Köçekçeler, başka var mı yok mu bilmiyorum. Bakın bunların içinde benim çok güzel dostlarım da var. Bunların derken bunların değil tabii ki. Yani iktidara yakın olup hatta iktidarda mesela T R T haberlerini sunan Ersoy. Ersoy dede. Ersoy'u çok severim. Ersoy pırıl pırıl bir adamdır. Tertemiz, dürüst. Tam bir beyefendi. Ailesi mükemmel bir ailedir. Ama bizim Ersoy'la siyasi fikirlerimiz hiç birbirine benzemez. Hangi konuda ama? A K P konusunda. Ama sanat konusunda aynı şeyleri düşünürüz. İnsanların temiz ahlaklı olması konusunda aynı şeyleri düşünürüz. Sadece Ersoy dede değil, daha başka içlerinde çok dürüst insanlar da var. Onlar da orada duruyorlar. Ne ben onlara buraya gelin derim, ne onlar bana bugüne kadar buraya gel dediler. Bilirler ki ben oraya geçmem, ben de bilirim ki onlar da buraya gelmezler. Benim için esas olan o işleri yaparken kimseye iftira atmamaları, İnsanlar hakkında dedikodu yapmamaları. Bu Hilal gibiler dedikoducu ve müfteri ve yalancı. Yalancı, çok yalan söylüyorlar. Ben bunlar kadar yalan söyleyen görmedim. Ben ya yalan söyleseydim bundan önceki günahlarımı, kusurlarımı, suçlarımı saklardım ya. Hepsini kırk sene, kırk iki sene önce hayatımda bir kere, o da suç işlemiş değilim. Askerde olduğum dönemde vekillerimin işlediği iddia edilen bir suçtan dolayı hala konuşuluyorlar. Ya İmamın biri namaz kıldırırken yerlenmiş. Utancından köyü terk etmiş. yirmi sene sonra artık herhalde yerlendiğim unutulmuştur demiş, köye gitmiş. Tam köyün artık böyle yamacına gelmiş, köye girecek. Böyle yirmi yaşlarında genç bir çoban. Gitmiş yanına, merhaba oğlum demiş. Merhaba amca demiş çoban. Bu köyden misin demiş. Evet amca, bu köydenim demiş. Kimlerdensin demiş. İşte falancalardanım demiş. Kaç yaşındasın diye sormuş. Amca demiş, yaşımı bilmem, ne zaman doğduğumu bilmem ama anam bana sorduğumda imamın osurduğu sene doğdum der demiş. Adam, imam, ulan yine hala unutulmamış demiş, dönmüş geriye. Ben bu fıkralarla büyümüş birisiyim. O nedenle bundan kırk sene, kırk iki sene önce başından geçen başka bir şey de varsa bütün günahlarıma, bütün suçlarıma kadar hepsini otuz sene önce yazdığım kitaplarda da, köşe yazılarında da anlattım be canlar. Hadi bakalım bu hilaller de, hilaller de anlatsınlar hatalarını, yanlışlarını, ayıplarını. Nerede ne götürdüler? O köşklere, o yalılara nasıl sahip oldular? Hadi çıkıp anlatsınlar. Benim ne köşküm var, ne yalım var. Sevgilimle beraber oturduğumuz seksen yedi metrekarelik bir evimiz var. Sevgilim de o evi Bağdat Caddesi'ndeki bir butiğin sahibi olarak, e, iyi de bir ailenin kızı maşallah, Allah iyilik versin. Evet, inanın başka hiçbir şeyim yok. Benim hayatta dikili bir ağacım bile yok. Ben kazandığımı yiyen bir insanım. Alın terimle. Günde sekiz on tane yazı yazıyorum. Hadi şimdi bir tane videoya çek, indirdim, bir tane video çekiyorum. Çok para kazanmıyorum ben. Diğer arkadaşlarımız kadar çok para kazanmıyorum. Çünkü ben ne Patreon'da varım, ne bana işte ne diyorsunuz ona katkıl, katıl matıl. Bunlarda da yokum ben. Hayır, mütevazı bir gelirimiz var. Bize yetiyor, artıyor bile.
Ya canlarım be. İşte böyle. Bu videoda böyle oldu. Kusuruma baktınız mı? Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Lütfen ensenizi karartmayın. Dedikoduculardan olmayınız. Hiç kimseye iftira atmayınız. Şaka olarak yalan yapılabilir. Ben bazen sırf komiklik olsun diye şaka, fıkra anlatırım. Daha bir zamanlar ilk gençliğimde rahmetli Nejat Eczacıbaşı'nda bulunduğu birkaç yerde hatta başımdan geçmiş gibi anlatırdım fıkraları. Gülerlerdi, geçerlerdi. Sonra gelirdi mesela ya kimileri, ya sahi mi böyle oldu mu? Yok canım derdim ben de. Ya yalan attım derdim güldürmek için sizi. Bunlar yalan değildir. Bunlar şaka. Rahmetli Orhan Boran da yapardı bunları. Bizler de Orhan Boran'dan gör, görmüş, Orhan Boran'dan öğrenmiştik. Orhan Boran kayınbiraderiyle, kayınanasıyla yaşamadığı şeyleri yaşamış gibi anlatırdı. Canlarım be, İnanın bu ülkede örgütlü bir kötülük var. Evet, örgütlü kötülük var. Örgütlü ya da kötülerin örgütlendiği bir grup var. Kurtulacağız onlardan. Evet, demokrasiyle kurtulacağız. Demokrasiyle, sağlam ve tarafsız bir yargıyla kurtulacağız. Sakın ensenizi karartmayın. Onlar girecek o cezaevlerine. Evet, girecekler. O masum insanlar, K Y K'dan hüküm giymiş o insanlar, hepsi tek tek özgürlüklerine de işlerine de kavuşacaklar. Bu Hilal Kaplan gibiler cezaevlerini dolduracaklar. Lütfen not edin. Dedem demişti dersiniz. Ben bugüne kadar bu konulardaki hiçbir öngörümde yanılmadım. Yine yanılmayacağım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Her şeye rağmen tahammül. E ben öfkelenmedim, bağırmadım, çağırmadım, kimseye hakaret etmedim. Tahammülü elden de bırakmadım. Tahammül. Tahammül bir bakıma sabır demektir. Kur'an-ı Kerim'in Kafirun suresi gerçek inanan Müslümanlara tahammüllü olmayı tavsiye eder. Hani o ünlü altı ayetten oluşan sure, Kafirun suresi. Ne ben sizin taptıklarınıza inanırım, ne siz benim inandığıma taparsınız. Sizin dininiz size, benim dinim bana gibi. Değil mi canlarım? Bu tahammülü anlatır. Bir bakıma da bugünün söylemiyle demokratik olmayı anlatır. Bunlar demokrat falan değiller. Bunlar istiyorlar ki muhalefetsiz bir Türkiye, bunları eleştiren herkes hapse, bunları eleştiren gazeteler kapansın, televizyonlar kapansın. Kapatamıyorlar vergi cezaları, hapis cezaları, para cezaları. Canlarım benim be. Geçecek dört ay kaldı. Dört ay kaldı. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.